Yani bu toksinleri atmaya çalışıyor bir şekilde siz hem gıdayla hem bunlarla bir sürü toksin içeriye koymuş oluyoruz ve onları da temizleyemediğimiz için önce bir işte kilo sorunumuz başlıyor. Daha sonra işte dediğim gibi genetiğiniz neye yatkınsa oralara doğru gitmeye başlıyorsunuz. Ama deterjan kullanıyorsanız da benim diğer dediklerimi yapamıyorsunuz. Yani ciddi şekilde iradenizi zorluyor. Çünkü neden? Tamamen alt beynimize hitap ediyor. Yani ses ve ışık bizim üst beynimize, yani bilgi kısmına hitap ediyor. Ama koku ve tat %80'lik limbik sistem dediğimiz bizim bilinçsiz olan beyin kısmımıza hitap ediyor ve ciddi bağımlılık yapabiliyor. O yüzden bu kısma hükmedemiyoruz kolay kolay. Yani bu sorunu çözmek için öncelikle yapay sentetik kokulardan çok kaçınmak.